Herkese selamlar arkadaşlar. Bitcoin düşüyor, madenciler zorlanıyor. Kuantumun Bitcoin'i öldüreceği konuşuluyor bir yandan da. Ama ETF'de de girişler var fakat heyecan yok. Ve size şunu söyleyeyim, bu döngünün asıl sorunu arkadaşlar fiyat değil. Asıl sorun narratifi kaybetmiş olmamız. Çünkü bir varlık sadece teknik analizde, teknik desteklerle yükselmez. Bir enerjiye, bir hikayeye, narratife ihtiyacı vardır. Bugün bu narratifi kaybettik mi? Ona bakalım. Hadi videomuza geçelim. Videoma başlamadan önce emek vererek, hatta biraz hastayım, hasta halimle hazırladığım bu videoyu beğenirseniz ve yorum bırakırsanız mutlu olurum. Ayrıca kanala abone olarak bu kripto yolculuğunda, evet henüz bitmedi, kripto yolculuğunda bize katılabilirsiniz. Hadi videomuza başlayalım. Davranışlar değişti mi? Teknik taraf bize ne söylüyor? Benim bir tane grafiğim vardı. Ara ara arkadaşlar paylaşıyordum hatırlarsanız. Ve bunu paylaştığım zaman Bitcoin'in fiyatı henüz şuralarda bir yerdeydi. İlk paylaştığım zaman 2023 zamanlarında. Şu an bu grafik birebir çalışıyor ve hatta o zaman dedim ki arkadaşlar bakın, Ekim ayında bizim boğa sezonumuz Bitcoin için zirve görüp aya geçecek. Gerçekten de Ekim ayında biz 125 bin dolarları gördük ve oradan da son sürat bir şekilde aşağı iniyoruz. Yani bu grafik %100 çalışıyor ama ne için? Sadece Bitcoin için. Altcoin'ler için çalışan bir grafik değil bu. Bu boğa sezonunu, Bitcoin'in boğa sezonu ve ay sezonunu gösteriyor. Şu an Bitcoin'in ayı sezonundayız. Ve bu grafiğe göre arkadaşlar 2026 son çeyreğinde Bitcoin ayı sezonunu tamamlıyor. Ve o dönemde aslında bir tane de narratif var elimizde. Nedir? ABD'nin ara seçimleri ve özellikle Trump yönetiminin sıkı para politikalar konusundaki ve dünyadaki bu jeopolitik riskler, harekatlar konusundaki fikirlerini paylaşacağı dönem olacak. Yani tekrar kazanması için piyasayı yükseltmeye çalışacak muhtemelen. Ve bir bakıyoruz, evet, teknik de destekliyor, narratif de destekliyor. O yüzden 2026 son çeyrek Bitcoin için yine altını çiziyorum. Çünkü hala altcoin'ler için bir enerji yok. Ama Bitcoin için evet güzel bir sezon geçecek gibi duruyor. Yani en azından ayı bitecek ve yükseliş sezonu olacağız gibi duruyor o dönemlerden. Şimdi tekniğin dışında Bitcoin'de bazı dönemler vardır arkadaşlar. Şimdi tekniği bir kenara bırakalım. Piyasa bazen sert düşer ama agresif alıcılar gelir. Her geri çekilme bir fırsat gibi algılanır ve piyasa düşmeyi reddeder. Bu birinci senaryo. Ama bazı dönemlerde de şöyle şeyler yaşanıyor. Fiyat her yükselmeye çalıştığında bir satış geliyor ve fiyat oradan geri dönüyor. Yükselişler zayıf oluyor ve hemen geri çekilmeleri yaşıyoruz. Şu an üzerinde bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz sezon bu bahsettiğim ikinci sezon gibi arkadaşlar. Fiyat yükselmeye çalışıyor fakat çok zayıf ve hemen geri çekiliyor. Fakat bu yeni değil. Bakın karşımda grafiği görüyorsunuz. Bu 2014'te de böyleydi. 2018'de de böyleydi. 2022'de de böyleydi ve şu an 2026'dayız ve o zaman evet teknik olarak 4 yıllık döngü Bitcoin'de çalışıyor. Biz bunu söyleyebiliriz. Tabii dibi bulmak zorunda değiliz ama Bitcoin için mesela o zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama işte Ağustos, Eylül gibi artık Bitcoin alımlarına biraz daha ağırlık verilebilir. Bu tabloda bu çıkıyor. Şimdi Bitcoin'in boğa sezonlarında yükselişler böyle çok güçlü olur ama ayı sezonlarında ise yükselişler umut verir ama hemen geri çekilir. Şu an Evet, umutlu yükselişler yaşıyoruz ara ara Bitcoin için ama hemen geri çekiliyoruz. O zaman şunu diyebiliriz. Bu bir boğa geri çekilmesi değil. Zaten bazen şu başlığı görüyorum. Ayı mı geliyor? Yok ya, bu ne ki? Ay değil mi bu? Tabii ki ayı. O yüzden şunu diyebiliriz. Bu bir boğa geri çekilmesi değil. Bu artık ayı sezonunun net emareleri. Ayıda mıyız? Evet, ayıdayız bence. Kimse çok önem vermez ama bir diğer konumuz bence en önemli konulardan biri. Bitcoin madencileri zor dönemlerden geçiyor. Bitcoin fiyatı düştüğünde yatırımcı zarar edebilir ama satmazsa bekleyebilir. Ama Bitcoin madenciliği için böyle bir şey söz konusu değil. Bakın şu an karşımda Bitcoin zorluğu dediğimiz hash rate ve Bitcoin'in fiyatı gözüküyor. Aslında baktığımız zaman bunlar beraber hareket eder. Neden? Şimdi fiyatlar düştüğü zaman ki geçen 60 bin doları gördü ya, bazı madenciler zarar etmeye başladı. Ve bazı madenciler zarar etmeye başladığı zaman arkadaşlar ya elindeki BTC'ler geldikçe, Bitcoin'ler geldikçe satar ya da cihazı kapatır. Fişini çeker, off'a çevirir. Sonra da hash rate düşer. Hash rate düştüğü zaman maliyet düştüğü için tekrar başka madenciler devreye gelir. Bu sürekli birbirini tekrar eden olay ama fiyat ve hash rate birbirini takip eden şeyler. Ama işte bu kısa dönemde hep şu yaşanıyor. Ya bütün madenciler aynı anda cihazını kapatırsa %51 saldırısı yaşanır mı? Veya Bitcoin artık üretmek çok ucuzlarda fiyatı mı düşer? Ama bu hiçbir zaman yaşanmıyor. Belli bir eşiğin altına gelindiği zaman hemen madenciler tekrar işin içine giriyor, üretime başlıyor. Kimse bu kardan vazgeçmek istemiyor. Ama ne oluyor? Kısa süreli bir volatil yaşanıyor. Panik satışları görüyor. Dalgalanma çok yüksek oluyor. Madencilerde de 60 bin dolar seviyesinde bunu gördük. Özellikle yeni cihazlarda. Yani şöyle düşünün. Bir Bitcoin'i üretmenin maliyeti 68 bin dolar. Fakat Bitcoin'in fiyatı 60 bin dolara düşmüş. Yani siz altın çıkartıyorsunuz madenden, zararına satıyorsunuz. Bu durumda dersiniz ki ben madeni bir süreliğine kapatıyorum. Madenciler de işte böyle takılıyor. Sonra fiyat yükseldiği zaman da tekrar dengeye biniyor. Gelelim herkesin en çok korktuğu konuya. Kuantum bilgisayarları Bitcoin'i öldürecek mi? Bence öldürmeyecek ama şu an karşımda bir grafik görüyorsunuz. Bu kuantum sıçraması deniyor ama özetle şunu düşünün. Kuantum gücü olarak düşünebilirsiniz. 2020 yılında 260 birim gibi düşünün. Şu an bu değer yaklaşık 2500 civarında birim olarak, yani bunu anlaşılır şekilde anlatmak için söylüyorum ve 2030'a kadar 9000 10.000'i göreceği düşünüyor. Yani bir sıçrama yaşanıyor çok ciddi. Peki insanlar ne düşünüyor? Şöyle düşünüyor. Bitcoin güncellenebilir. Kuantum geldi diye Bitcoin bir günde yok olmaz. Ama farklı bir yerde bir korku var aslında. Kayıp Bitcoin'lerin kuantum bilgisayarlarla kurtarılması. Bazı sahipsiz coinler ve cüzdanlar var arkadaşlar. Güncellenmeyen, unutulmuş, geçmişte kalmış. Diyelim ki Bitcoin güncelledi ve herkes kendi sistemlerini güncellediler. Madenciler güncellendi, cüzdanlar güncellendi. Fakat diyelim ki bir yerde adam birinin 10.000 Bitcoin'i var ve öldü bu adam. Ve güncelleme de yapmıyor. Asıl sorun burada başlıyor. O 10.000 Bitcoin'i olduğu cüzdanı, çok güçlü bir kuantum bilgisayarı bu eski anahtarları kırarsa ne olur? Ne olacak? Tabii ki bu piyasaya yeni bir arz olarak geri dönecek ve fiyata bir baskı oluşturacak. Ama tabii bu bir günde olabilecek bir şey değil. Bu zamana yayılabilecek bir şey gibi duruyor şimdilik. Yani asıl sorun hala kuantum değil. Asıl sorun hala 68 bin dolara düşmemiz değil. Asıl sorun momentumu kaybettik kriptolarda. Narratifi kaybettik. Bir hikayemiz yok.
Mesela bu aralar Bitcoin narratif krizi yaşıyoruz. Bitcoin dijital nakit olarak çıktı. Sonra dediler ki hayır, dijital nakit değil bu. Değer saklama aracı. ETF geldi. Sistemler kabul etti Bitcoin'i ve biz savaşı kazandık ama ilginç bir şey yaşandı. İnsanlar korktuğunda, savaş ihtimalleri değerlendirildiğinde, panik ortamında, yüksek enflasyon ortamında insanlar Bitcoin'e koşmadı. Yine altına koştu. Yani oranın 5000 yıllık altın narratifi devam etti. Şimdi bu çok kritik çünkü Bitcoin değer saklama aracı diyoruz. Yani korku ve panik anında insanların altına yönelirken Bitcoin'de yönelmesi gerekiyor. Ama Bitcoin güvenli liman gibi davranmıyor. Bu da burada bir narratif kaybı oluşturuyor. Eğer bu hikaye zayıflarsa tabii bu fiyata da yansıyor. Momentum kaybettiğimiz zaman. Çünkü X platformu Twitter bir enerjidir. YouTube bir enerjidir. Eskiden kripto ile ilgili bir video hazırladığım zaman ilk gösterimde bile 200-300 kişi izliyorduk ve videolar 20-30 bin izleniyordu. Şimdi videolar 2000 izleniyor. Çünkü kripto artık kimsenin ilgisini çekmiyor. Kazandırmadığı için. Fiyat en önemli narratiftir belki de. Ama narratifi kaybettiğimiz zaman fiyatı besleyecek bir şey de kalmıyor. Burada bir paradoks var. Ama Bitcoin daha önce bütün bu paradoksları kırdı. Defalarca aynısı yaşandı ve yine kırdı arkadaşlar. Bana göre kriptoda narratif bitiren en önemli konu meme coin saçmalığı ve shitcoin'ler. Gerçekten bundan sıyrılmadığı sürece yükselemeyeceğini düşünüyorum kriptonun. Böyle bir maymun var arkadaşlar. Buna bir işte itiyorlar ve bir oyuncak veriyorlar. Bu oyuncağa sarılıyor. Oyuncağa böyle annesiymiş gibi davranıyor. Gerçekten acıklı bir hikaye. Gördüğünüz gibi sarılıyor ona. Huzur bulmaya çalışıyor ve onunla arkadaşlık ediyor. Bunun üzerine Ikea'da, Ikea maymunu bu arada, hemen bu satış ürününe bu maymunu ekliyor. Yani şu küçük yavru maymunu. E tabi bizim kriptocular durmaz. Hemen Punch diye bir coin çıkartıyorlar. Maymunun adı Punch'mış ve şu narratif başlıyor. Falancası 100 dolarlık aldı, 10 bin dolarlık oldu. Bir sürü X tweet'i başlıyor. Bu saçmalıktan ibaret. Eğer bu coin'i sen kuran değilsen 100 doların hiçbir zaman 50 bin dolar olmaz. Ha ne olur? 10 bin dolar yatırsın, 1000 dolar kalır. 100 dolar kalır. Bu meme coin saçmalıkları yetti artık. Sadece belli bir kesimin kazandığı, işe yaramayan saçmalık değer üretmiyor. Yapay zeka dünya kadar değer üretiyorken gelip meme coin kadar, şaka coin'i kadar değer üretmeyen, hiçbir işe yaramayan coinlerle bir yere varamayız. Evet, 2021-22 sezonu ve geçmiş sezonlarda yaşadık ama o sırada dünyada çok fazla para vardı. Millet artık diyordu ki ya o kadar para var ki saçmalıyım, nereye harcayayım diyordu. Şimdi para değerli. Tekrar cash is king periyodundayız. O zaman şu meme coinlerden kurtulmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ABD'de bir Clarity Act dediğimiz netlik yasası var. Daha önce de bahsetmiştim. Ve Brian Armstrong çok karşı çıkıyordu. Yani her şey çok güzel ama bu stabil coinlerle ilgili kısmı saçmalıktı diyordu. Dün akşam CNBC'de programını izledim kendisinin ve Senatör Bernie ile beraber bir programa katıldı ve burada son halinin çok güzel olduğunu söyledi. Yani win win win.
What is the status of the market structure regulation that you famously blocked from passing a few weeks ago?
Yeah, well, we're here meeting with crypto companies, bank representatives, and senators as well to see if we can get to a solution on market structure. And one of the big issues that did come up in the past was this idea of stablecoins on rewards. I wouldn't say we blocked it. In fact, nobody, I think, in the crypto space has been working harder on this over the last few years to try to get some legislation.
What we did say was the current draft, we had some issues with it. I think that caused everyone to come back to the table, and there's now a path forward where we can get a win-win-win outcome here. A win for the crypto industry, a win for the banks, and a win for the American consumer to get President Trump's crypto agenda through to the finish line so we can make America the crypto capital of the world.
Kripto ekosistemindeki şirketler için bir win, bankalar için bir win ve en önemlisi diyor consumerlar, yani tüketiciler, insanlar, halk için de bir win dedi en son hali için. Bu çok güzel bir gelişme. Çünkü neden biliyor musunuz? Brian Armstrong böyle hiç kimse eyvallah olmayan bir adam. Yani daha önce ABD'de Biden yönetimi varken, ki Biden yönetimi kripto karşıtı bir yönetimdi, çok sert bir şekilde Biden yönetimini eleştirdi. Hiçbir böyle siyasi baskıya eyvallah etmedi. Ters çıktı, sert çıktı. Öyle bir adam. Burada da yasayı çok sert eleştirdi. Şimdi hoşuna gidiyorsa bence yasada iyi şeyler oluyor artık. Şimdi diyebilirsiniz ya sen okumadın mı? Arkadaşlar bu hani ben bir hukukçu değilim. Onlarca sayfalık bir tasarı. Elbette ben hepsine hakim olamıyorum. O yüzden Brian Armstrong ve ekibi, hukukçuları bunu bu şekilde değerlendirmesi, yani iyi haline evrilmesi güzel bir şey. Ya hocam iyi güzel yedik içtik, hesabı kim ödeyecek? Sonuç nedir? Sonuç şu arkadaşlar. Madenciler baskı altında. Narratif çok zayıf. Meme coinler güveni aşırı derecede zayıflatıyor. ABD İran'ı vurması bekleniyor. Kuantum belirsizlik içinde. Ama şunu unutmayın, tek bir yeşil mum yeter. Öyle bir şey ki defalarca bunu belki dördüncü döngü yaşıyorum. Arka arkaya yeşil mumlar yanıyor ve bir tanesi %30'luk oluyor mesela günlükte ve tekrar coşku başlıyor. Tekrar narratif başlıyor. İlginç bir şekilde anka kuşu gibi. Bazen diyorsun ki hiçbir işe yaramaz. Bazen diyorsun ki gelecek burada. O yüzden kriptoda umutsuz olmayın. Ama son dönemlerde sık sık dile getiriyorum. Evet, Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana majörlerde kalacağız. O küçük meme coinler ya da meme coinleri de bir kenara bırakalım. O küçük altcoinler, yani market cap'i küçük ama işe yarayacak altcoinler. Onların da vakti gelecek arkadaşlar. Umarım videom fayda sağlamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.